Evet dostlarım, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKX'de de neler yaptığımın falan filan göstereceğim. Dostlarım ben şimdi burada takımlar vardı 3 tane. Bir tane ateş vardı. Bilmiyorum işte öyle öyle takımlar var. Ben oradan Leaf'ı seçtim. Diğerlerinin isimlerini unuttum. Şuralarda yazıyordur da. Hiç vallahi gidip gitmeye gidemem, üşeniyorum. Evet dostlarım, kız kardeşim geldi, kusura bakmayın. Dostlarım ben şimdi PKX'de yükledim. Leaf takımını seçtim. Tabi bu güncelleme gelmeden önce yapmıştım da. Şu an gerideyiz gördüğünüz gibi. Burada puan tablolar falan var. Onlar benim umurumda değil. Ben şu an PKX'de 13 seviyeyim. Dostlarım gerçekten kusura bakmayın, kız kardeşimin bir hatası. Evet. Şimdi dostlarım ben 13 seviye oldum. Gördüğünüz gibi şu an toplam 2190 tane şu yeni para biriminden var artık. Takım param nedir? Onlar ne diyorlarsa. Sıfır yer çekimi sezonunda ben buradayım valla. 12. kademeye kadar geldim. Burada şu anlık böyle bir şey var. Şurada bir tane ornitorenk petim var. Burada da binek köpek petim var. Köpek BL00 böyle böyle petlerim var işte. 12 elmasım, 26.942 altınım. Arkadaşlar dostlarım, şu Funny Fox yazan var ya dostlarım. Şu an çevrilmiş olan. O kendisi şu an oyunda o kardeşim. Ya Muhammed normalde ama kız kardeşimle beraber kullanıyorlar. Bu dostlarım Lisa'yı eğer attığım diğer short videosunu merak ediyorsanız yapın. O da benim bir arkadaşım. Bu Belo yazan kuzenim. Bu zaten gördüğünüz gibi admin kendisi. Evet şimdilik bu kadar değil, pardon yanlış söyledim. Şu size aldığım hareketlerden bahsedeyim. Mesela buradan şunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Ay pardon, bunu aldım. Bunu aldım. Bunu da aldım gördüğünüz gibi. Bunun bir hareketi daha var. Yapsın da hemen geçeceğim. Heh. İşte bunu buradan da arkadaşlar sadece şunu aldım. Gördüğünüz gibi yerleri kar ediyor. Buradan dostlarım birkaç tane aldım. İki tane aldım. Bir tanesi bu.
Roblox'tan kalma. Bir tanesi de bu. Gördüğünüz gibi. Evet, bu. Araçlarımda bunlar var. Tekerlekli sandalye yanlışlıkla 30 bin lira biriktirip dostlarım şurada şey vardı ya, nerede o araç yeri? Gideyim oraya hızlıca. Eski tarz motor bisiklet alacakken yanlışlıkla bunu aldım. Nasıl becerdiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Yanlışlıkla bunu aldım şunu alırken. Ama olsun, biriktiriyoruz, az kaldı. Şimdi bugün sizlerle beraber X'te Rage'a gelmiş, onu deneyeceğiz. Ama onu denemeden önce hemen gelip buradan diğer şeylere bakacağız. Sırayla oynayacağız. Böyle diyeyim. Mesela ilk önce bu var mı? Hemen oynayalım. Ama dostlarım bu şimdi yani. Dostlarım onu biliyorsunuz. Üstüne çıkıyorsunuz. Oturuyorsunuz, orada geziyor size. Hemen şimdi yapıyoruz. Tabi dostlarım günde 400 kere toplayabiliyorsunuz şu en sonunda veren para biriminden ama ben onu yaptım. Yani o 400 kere topladığım için bana o para biriminden vermeyecek. Tam tersine altın verecek. Benim en iyi yaptığım süreyi de göreceksiniz. Ama şu an dostlarım bayağı takıldım. Ondan dolayı güzel yapamıyorum. Bayağı takıldım. Ve şarjım da 5 kaldı. Evet. Of. Şarj gibi senin. Dostlarım kendi kendime sansür yapıyorum bazen. Güzel oluyor benim için. Dostlarım 41 saniyede bitirdim ama en iyi yaptığım süre 38 saniye 66 saniye oldu. Hemen bir dakika dostlarım, ben şarj aletini alıp geliyorum. Evet dostlarım. Şarj aletini aldım. Şimdi şarja takayım, hemen diğer oyunlara geçeceğiz, merak etmeyin. Şunu takayım hemen. Evet. Evet, şimdi bu böyleydi işte. Hatta ödül olarak şu an gerideyiz gördüğünüz gibi. Maviler 40 yapmış, biz 38. Kırmızılar da 39. Şimdi hemen yanımıza XT Race geliyor. Hemen şunu oynayalım. Dostlarım XT Race birkaç güncelleme önceden kalan bir oyun. Ama şey yani bunu değiştirmişler galiba. Öyle duydum. Ondan şimdi oynayıp göreceğiz. Dostlarım yarın Brawl Stars videosu veya Null videosu gelecek. Ona göre.
Bakın dostlarım bakın. Şurada hemen bir tane kırmızı araba var ya önümde. O işte o kırmızı takımın arabası. Şimdi diyeceksiniz sende niye o yeşil takımın arabası yok diğer herkesin gibi. Dostlarım bunun sebebi onları o 5000 takım parasını alabiliyorsunuz. Çok uzun. Onun yerine direkt Leaf takım üstü alacağım ben tiplere göre olan. Başlasın, o en önde gidecek. Ben de ikinci. İlk ona ilk 5'e gireceğim. Çaldı. İşte dostlarım böyle olunca benim kutularımı çalınca ben yapamıyorum. İmkan yok, yapamıyorum. Şimdi şunu geçsem var ya ikinci olacağım. Tek şunu geçmek lazım. Ve onu da başardım. Yani dostlarım böyle. Hemen şunu da alalım. Turbom dolduğu gibi turboya basacağım. Şunu da fırlatayım da. Allah alamadık. Oğlum çocuk bastı gaza gitti de oğlum ben niye hiçbir soru işareti kutusunu alamıyorum lan? Tamam şu kaygan yapıştırıcıyı koyayım. Evet tekrar yapıştırıcı koyalım. Şimdi kutu alalım, uçtuk. Ya of ya. Dostlarım tamam. Ben ikinci olacağım. İkinci olacağım ya. Ay pardon ikinci diyorum dostlarım. Üçüncü olacağım. Şimdi ne güzel ikinci olacaktım. Fırladık. Gördüğünüz gibi şimdi üçüncü olacağız. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yo dostlarım. İkinci olmuşum lan. O kadar geride bırakmıştım ben onu. Allah Allah neyse. Çıkalım. Tamam sessiz dur. Dostlarım böyle şurada pet savaşı gibi. Aa dostlarım kral benim. Ana. Aa, oy. Dostlarım kral benim. En çok puan toplayarak. İlk defa dostlarım Leaf'lardan birisi oraya girdi. O da ben. Tabii benim serverım için geçerli bu. Girdiğim tüm serverlar için. Evet. Şimdi bunun açılmasını bekleyeceğiz. Hızlı aç, hızlı aç, hızlı aç. Dostlarım Maya diye bir tane YouTuber vardı. PKX atıyor, onu biliyorsunuzdur. Dostlarım o kendi Pams petini seçip bunu yendi. Onu ben de yendim. Bunu yenen ben bunu yenemedim. Oysa buradaki vardı. Onu da yendi. Ben daha buraya gelemedim. Belki burada vardır diye ben onun için bakacağım.
Ben dostlarım bakın bunu yendim. Şimdi benim hedefim bunu yenmek. Oynamak için bir evcil hayvana ihtiyacım var. Doğru dostlarım, ben evcil hayvanımı takmadım. Dostlarım sırayla tüm evcil hayvanlarımı deneyeceğim. <coughs> Ya dostlarım bu diğer videonun konusu olsun mu? Ne dersiniz? Onları sırayla tüm petlerimle yenmeye çalışayım. Bence bu diğer videonun konusu olsun. Evet dostlarım, bu video diğer gelecek videonun konusu. Ondan dolayı buradan çıkacağım.
Seni yendim.
Evet. O zaman dostlarım bu videodan bu kadar. Dev robota ondan sonra bakarız. Hayır ya, o biri gelmiş benim liderliğim olmuş. Kim? 1650 puanla. Neyse dostlarım, bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu kim lan? Niye alamıyor? O, dostlarım bu birisi ya. Evet bakın. Dostlarım birisi ya. O zaman dostlarım bu videoyu dansımdan kapatıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.